Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Ingolstadt Audi'deyiz. Biliyorsunuz Audi Ingolstadt'ta kuruldu. Fabrikaları, merkezi, her şeyi burası Audi otomobilinin ve biz de geldik. Direkt yeni çıkan otomobilleri görmeye. Müzesi de var. Müzesi kanalımda daha önce çekmiştim, izleyebilirsiniz. Şimdi burada yeni çıkan Audi'lerin fiyatlarını ve yeni çıkan RS3, RS modellerini izleyeceğiz. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, bu taraf Audi'nin görmüş olduğu yer müzesi. Yeni araba alırsanız falan şuradan teslim ediliyor. Müzeyi daha önce gezmiştik. Kanalda videosu var. İzleyebilirsiniz. Bu bölümde ise yeni çıkan otomobillerini burada sergiliyorlar. Şimdi bunları göreceğiz. Fiyatlarına bakacağız. Burası komple Audi. Ya zaten bayağı bir ileride, sadece bu binalar değil, arka taraflar falan komple Audi'nin merkezi. İlk kurulduğu yer. Görüyorsunuz orada da yazıyor Audi, kocaman videosu, logosu falan var. Hadi içeri girelim, fiyatlara bakalım. Abi içeriye bir girdim. Arabalara bakar mısınız? S e-tron GT. Bu aynısı zaten. Burada RS4 var. Yeni çıkan RS3'ler orada. Harika harika harika. Abi bakar mısınız? İnanılır gibi değil. Bu tabi elektrikli şeyi ortalama 620 kilometreymiş. Buradaki donanımlar. Şurada genel bakış. Ha burada ya 538 diye yazıyor ama 208.650'den başlıyormuş. Ufacık yazmışlar. Gözükmüyor bile. <laughs> Aa, açık. <laughs> Aa, cam otomatik açılıyor, kapanıyor. Arkaya bakalım. Öne bakacağız. Bir inanılmaz güzel. Bu çok lüks be. İçi çok güzel Audi kokuyor. <laughs> Yanlar Alcantara. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Çok da dip ya. Bakar mısınız, ayağım girmiyor. Çok güzel abi. Kapanmadı. Jantlar kocaman zaten. Jantlara diyecek bir şeyimiz yok. Manyak abi. Harbi güzel ya. Ha burada tam gözüküyor. 305 30 21 inçler. Jantlar bak şimdi. Çekeceğim. Cama bakın. Hop. İçine oturalım. Of. Abi nereye oturdum ben? Bu koltuğa kim oturdu benden önce bilmiyorum da. Bayağı indirmiş elektrikli. Buradan kalkıyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel be. Harbi harika. Klasik Audi ekranları. Start stop'u burada. Kullanıcı sürüş seçenekleri burada. Bak şu şeyi abi. <laughs> Vitesi. Sürüşü. RS Boost buradan açıyorsunuz. Hep bir kulakçıkları. Harbi harika ya. Ses için böyle bir şey yapmışlar. Burada güzel bir bardaklık var. Burada kol dayama ve bir göz. Burada güzel bir alan var. Abi harika ya. Dış. Bunlar hep alkantara, bakar mısınız? Buralarda alkantara. Bunlar deri. Sarı dikişleri var. Direksiyon da alkantara. Ve çok güzel. Direksiyon şöyle bakınca biraz ters. Sanki terse çevrilmiş gibi <laughs> durmuyor mu? Öyle hissettim birdenbire ya. <laughs> Tak. Evet. Pil azalmış 277 kilometrede. <laughs> Harika. Kapatalım. Çok. Audi R8 abi benim hayalimdeki araba. Bunu her zaman her videoda söylüyorum gördükçe ama. Of, bunun fiyatı güzelmiş. 240 bin euro. Bakın abi burada ufacık yazıyor. Tabii donanıma göre değişiyor fiyatlar. 240 bin. 240.000. Was denkst du? Kann man leisten?
Niere verkaufen. Du eine Niere, ich eine Niere und dann. <laughs>
Immer noch nicht genug. <laughs> Neyse devam edelim. Neyse bakalım biraz gezelim. Karbon detaylar. Yan hava kanalları. Karbon. Kocaman jantlar. Harika. Of, arka difüzörü falan. Komple karbon tabi. Karbon şeyler var. Spoiler, motor, bakar mısınız? Bir mühendislik çalışması. Sarı renkte yakışmış ya. Harbi yakışmış. Hoppa. Oo, çok güzel. E-tron'un içi buna göre daha şey duruyor. Lüks duruyor. Tabi bu lüks bir araba değil sonuçta ama sonuçta bu 100 bin euro üzeri bir araba o arada size söyleyeyim. Yine içler falan komple alkantara deri. Ama bu da direksiyon deri. Alkantara değil. Yanlar deri yine. Sarı dikişler var. Abi USB taner atmışlar ona. Nasıl ulaşacağım? Bak şuradasın. Eğilmem lazım öne doğru. Bayağı bir sıkıntı yani. Ama genel olarak güzel araba. Koltuk ısıtmaları burada. Harbi harika ya. Bu nasıl açılıyor? Cahilliğimize verin abi. Açamadım valla. Ah, yandaymış. Şurada düğmesi varmış. Bardaklı buradaymış. Abi güzel araba ya. Bayağı egzoz mu?
<laughs> Tabii çalışmaz. Genel olarak güzel. İçin anahtarı yok diyor. Harika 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 araba. Evet arkadaşlar, yeni Audi S3 karşınızda. Bakalım. Şöyle bir sunroofumuz var. Arabanın rengi çok güzel. Folyo falan değil, kaplama değil. Çok değişik bir rengi var. İçi yine deri koltuklar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kırmızı dikişler. İçi hemen hemen birbirine benziyor zaten. Şöyle normal standart bir Audi içi. Yanına bakacağız. Diğer tarafa da geçip bakacağız. Arka tarafına baktığımızda arkası da güzel. Gerçekten de çok güzel. Burada çıkış koymuşlar. Tabii Audi nedense şuradaki kaliteyi çok düzgün yapmıyorlar ya. Şuradaki plastiğe fazla özenmiyorlar. Arkası çok geniş değil ama yine de oturulabilir tabii. Genel olarak güzel. Arkadan görünüşü bu şekilde. Şunu beyazına bakmıştık, o yüzden ona bakmaya gerek yok. Bagaja bakalım. Bagaj böyle abi. Bagaj da oldukça geniş. Yeterli yani. Burada şey çıkışı yok. Lastik istetme için yer yapmamışlar. Lastiği buraya koyduğunda da bu kapak kapanmaz. Değişik işler olmuş. Bu pek hoşuma gitmedi. Ama şöyle görünüşü güzel. Yine kapanma kendiliğinden kapanıyor tabii ki. Tak, kapandı. Egzoz çıkışlar güzel. İki burada, iki burada ama dolu mu altı bilmiyorum. Evet, dolu. İkisi de çıkışları var. Normalde fake yapıyorlar ya. <laughs> Harbi güzel. Bir de sürücü koltuğuna oturalım. Kadın içeriye bisikletle girdi lan. <laughs> Vay arkadaş. Evet, genel olarak böyle direksiyon böyle. Otomatik ayarlanabilir direksiyonu var. Göstergeler falan burada. Teyip kontrolleri burada. Tabii şu anda açamıyoruz maalesef. Şurada bir yan saklama kabı. Yine buralar plastik. El freni yeni viteslere geçti biliyorsunuz, bunlar yeni vitesler. Direksiyon yine kırmızı ve deri. Bildiğimiz standart Audi direksiyonu ve hayalet ekran. Evet, sıra geldi RS4'e bakmaya, çok fena duruyor. RS6'nın bir küçüğü gibi. Harika. Ama bunun bagajı daha genişmiş 3'e göre. Bagaj çok geniş. Oo, koltuk kaplı şeyler çok güzel. Kapat abi. Koltukla işimiz yok.
Koltuk işimiz yok. Buna bakalım. <laughs> Bunun kombini güzelmiş. Bunun karbon da güzel. Karbon daha böyle bir parlak duruyor. Vitesi normal Audi vitesi ama Alcantara ve güzel, daha şık duruyor. Ekran standart. Buralar yine karbon. Bunda buralar plastik yapmışlar. Sarı dikişler, deri kaplama. Direksiyon Alcantara. Koltuğa bakar mısınız? Koltuk çok harika gözüküyor. Arka koltuklar da keza aynı o şekilde. Çok güzel abi. Bunu beğendim işte. Bu da bir kablosuz şarj yeri. Ve koltuk kol dayaması var. Fena değil ya. Güzel. <laughs> Fena değil diyelim, aracın fiyatını görünce şaşıracaksınız. Yine böyle bir sunroofumuz var. Ya fena güzel. Ufacık yapmışlar şunu ya, ses kapama açma. BMW'de kocaman var ya. Onu alışmışız ya, bunda küçük görünce bir tuhaf oluyor. Evet, şimdi bir fiyatına bakalım. Çıkması zor. Vallahi çıkması zor. Harika. Araç jantlarına bakalım. Jantlar da harika. 275-30 20'lik jantlar var. Harika gözüküyor. Rengi parlıyor bak güneş vurunca. Tam siyah değil. Parlayan bir rengi var. Harika. Fiyatı 126.000, 127.000. Güzel de fiyatı varmış. Güzel araba. Karbonda aynalar var. Böylelikle son model Audi fiyatlarını görmüş oluyoruz. Şöyle devam edelim arkaya doğru. Başka neler göreceğiz? Önce fiyata bakalım. Audi Q5 TFS S-Line şöyle görmüş olduğunuz gibi benzinli ve elektrikli hibrit yani. Harika gözüküyor yine. Şu rengi güzel. Jantlar abi offroad ya. Offroad'a mı çıkmış bu sanki, bakar mısınız? Çok geniş mesafe var. Offroad'a çıkmış gibi. Evet. Şeyi böyle. İçine bakamayacağız, içi dolu. Ah, çıkıyorlar. Kapatalım, içine bakalım ufak bir. Evet, dışarıya çıktık. Zaten çok fazla bir araç yoktu, gördünüz. Olanları da göstermeye çalıştım. Demiş olduğum gibi burası müze. Şöyle göstereyim. Güneş batmış. Güzel gözüküyor. Yeni araba aldığınızda şuradan teslim alıyorsunuz. Şurası satış yerleri, restoranlar falan var. Burası işte satış mağazasıydı. Gördük, gezdik. Şimdi şu tarafa doğru gidelim.
Burası park yeri. Şurada yine Audi'nin yeni çıkan RS3 modeli galiba. Sedanı. Gidelim bir de ona bakalım. İçeride yoktu, dışarıya koymuşlar bunu niyeyse. <laughs> Ama camla falan tabii ki kapatmışlar. Ona bakalım. Burada info var. Çok Japon turist geldiği için herhalde burada Japonca bir şeyler yazmışlar. Audi Forum Ingolstadt. Ingolstadt. Audi'nin bayrakları. Abi fabrikalar falan şu arka tarafta bir yerde kalıyor. Şimdi buradan gideceğiz zaten, giderken size gösteririm. Bu 5'e benziyor ama 3 diye söylediler ama dışarıdan içeriden biraz geniş duruyor. Bakarız bakarız. Evet, 5'miş bu. Audi S5. Harika, geniş. Çok güzel duruyor. 8 V6 silindirmiş. Otto motor. Oh, 167 beygir gücünde. Quattro tabii ki. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunu içeri koymamışlar ya. Niyeyse. İçeri koysalar daha güzel olurdu. Dışarıdan arkadan da böyle gözüküyor. Ben de camda gözüküyorum bu arada. <laughs> Rengi güzel ama ya. Rengi güzelmiş harbi. Rengini çok sevdim. Bak bunun içi çok daha değişik duruyor. Görmüyorsunuz, belli olmuyor ama bildiğiniz Audi'ye benzemiyor. Çok değişik, güzel yapmışlar. Abi gezdik dolaştık artık. Ne göstereyim ki, başka gösterecek bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.